Bir günlük namazda neler kazanıyoruz? Neler kazanıyoruz? Neler kazanıyoruz? Sevgili dostlar, namazın bütün ibadetleri içine alan bir ibadet olduğunu bilmem biliyor musunuz? Konuyla ilgili bazı teknik rakamlar vermek istiyorum. Günde kırk rekat namaz kılıyoruz. Bu kırk rekatın on yedisi farz, üçü vacip, yirmisi sünnettir. Bir senede on dört bin altı yüz rekat namaz kılıyoruz. Ramazan'da altı yüz rekat teravih namazı kılıyoruz. Toplam bir yılda on beş bin iki yüz rekat namaz kılmış oluyoruz. Akşam namazından sonra kılınan evvabin namazı, kuşluk vaktinde kılınan duha namazı, gece kılınan teheccüd namazı gibi nafile namazlar on beş bin iki yüz rekat sayısı dışındadır. Namaz kılan bir mümin bir günlük namazında neyi ne kadar zikrediyor? Hiç düşündünüz mü? Gelin ortalama bir rakam çıkaralım. Namaz kılan bir mümin bir günde en az kırk defa besmele çekiyor. kırk defa Fatiha suresini okuyor. seksen defa Rabbimizin Er-Rahman ismini söylüyor. seksen defa Er-Rahim ismini söylüyor. iki yüz on üç defa Allahu Ekber diyor. yüz yirmi defa Sübhane Rabbiyel Azim, büyük olan Rabbim her türlü kusurdan uzaktır diyor. iki yüz kırk defa Sübhane Rabbiyel Ala, en yüce olan Rabbim her türlü kusurdan uzaktır diyor. on beş defa Sübhaneke duasını okuyor. kırk defa Semiyallahu limen hamide, Allah kendisine hamd edenleri işitir diyor. kırk defa Rabbena ve lekel hamd, ey Rabbimiz her çeşit hamd ancak sanadır diyor. kırk defa amin, Ya Rabbi dualarımı kabul buyur diyor. otuz üç defa Zammi Sure okuyor. yirmi bir defa Ettehiyyatü'yü okuyarak Peygamberimize selam gönderiyor. yirmi bir defa kelime-i şehadeti söylüyor. yirmi altı defa omuzundaki meleklere ve yanlarındaki Müslümanlara selam veriyor. on üç defa Rabbena atina duasını okuyor. on üç defa Rabbena firli duasını okuyor. on beş defa Allahümme salli selavatını okuyor. on beş defa Allahümme barek selavatını okuyor. on beş defa Euzu billahi mineşşeytanirracim diyerek şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyor.
Bu zikrettiklerimiz sadece namazın içinde okunanlardır. Namazdan önce ve sonra okunanlar ve tesbihatlar bu rakamların dışındadır. altmış yıl yaşayıp da kulluğunun gereklerini yerine getiren bir müminin yaptıklarını ve söylediklerini bu kadar yıl hesabıyla hesaplayın bakalım ne çıkacak karşınıza. Ya kulluk şuurundan uzak, ibadetlerden mahrum, ömrünü zilletle geçirmiş, bedenini ibadetsizlik hastalığı istila etmiş olanlara ne diyeceksiniz? Gerçekten çok büyük kayıp içindeler değil mi? Allahu Teala şerlerinden korusun ve onları kurtarsın. Peygamber Efendimiz'e Allah'ın en çok sevdiği amel hangisidir diye sorulunca, vakti gelince kılınan namazdır buyurdu. Yüce Rabbimiz İbrahim Suresi ayet otuz birde şöyle buyuruyor. İman eden kullarıma söyle, namazı dosdoğru kılsınlar.